Muharrem İnce ve Meral Akşener meselesi var. Meral Akşener şimdi bu aralar DEM'le kavga ediyor. İşte Öcalan'a özgürlük isteyenler bana, bana, beni tutuklatmak istiyor falan. Niye soruşturma açmıyorlar bunlara falan diyor. Bir ara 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 işte C H P'ye veya İmamoğlu'na verip veriştiriyor. Muharrem İnce, e, ya ben şöyle bir şey öğrendim. Bilmiyorum doğru mudur iddia bu. Önce gitmiş hiçbir şey istemiyorum demiş ama sonra birini göndermiş sözde. İşte Bornova işte ya da neyse Karşıyaka işte bir yerler falan verilsin diye. Sonra ses gelmeyince de yani çıkmış basın toplantısı yapmış diye. Bu şeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu Muharrem İnce bunu kasıtlı mı yapıyor? Gerçek duygusu mu bu sizce? Tabii niyet okuyamayız elbette ama.
Ben bugün bir tweet attım. Dün de bir kanalda bunu dile getirdim. Türkiye'de iki siyasetçi öfke ve hırsla, öfkelerini yenemeyerek duygusallıkla siyaset yapıyorlar bu dönemde. Bunlardan biri Meral Akşener, öbürü Muharrem İnce. Kısmen haklı olabilirler öfkelerinde. Ama bu dönemde bunu bu şekilde kullanmak e, doğru mudur değil midir onu bilmiyorum. Hani Meral Akşener'in kazanacak aday e, ısrarına e, karşılık bulamaması, ondan sonra da yenilmiş tarafta e, vardır. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda meşhur hikaye, Almanlar yenildiği için biz de yenilmiş sayıldık. Kılıçdaroğlu yenildiği için ben de yenilmiş sayıldım gibi bir durum ortaya çıktı. E, ama e, öfkesine de yansıtıyor ve kararlarına yansıtıyor her ikisi de bunu. Muharrem İnce zaten öfkeli. Ben e, Meral Akşener'den ayrı tutuyorum Muharrem İnce'yi. E, bence Kılıçdaroğlu ta iki bin on sekizde, iki bin on dokuz, iki bin on sekizden sonra Muharrem İnce olayını Muharrem İnce'yi onore ederek, teşekkür ederek daha kolay yönetebilirdi. Muharrem İnce duygusal bir adam. Onun için öfkeleniyor zaten. Ve e, şuna da öfkeleniyor. Ne altılı masaya davet edildi. E, partiden gidiş şekli çok şey, hazin. E, kabul edilemez onun açısından. E, yani Kılıçdaroğlu şunu yapamaz mıydı? iki bin on sekiz seçimlerinden sonra yapılan kurultayda ya çağır bir Muharrem İnce'yi, bir alkışlat, bir teşekkür et. Cumhurbaşkanı adaylığı olmak kolay. İçine sindiremedi biliyorum şey Kılıçdaroğlu İnce'nin adaylığını. Yani koskoca genel başkan dururken Yalova milletvekiline adam şey yapmak zorunda kaldı. Türkiye'ye Cumhurbaşkanı adayı yapmak zorunda kaldı. Kılıçdaroğlu ona hazmedemedi. Muharrem İnce Kılıçdaroğlu'nun arka, kendisinin arkasında durmamasını hazmedemedi. Ondan sonra genel başkanlığa oynamasını hazmedemedi. Aldı, Cumhurbaşkanı adayı yaptığı adamı Ve partiden yüzde otuz beş kadar daha fazla oy almış bir kendi adayını Yalova delegesi diye en yukarıya tuvaletin yanına oturttu. Bir onore etmedi. Bence daha kolay yönetilebilirdi Muharrem İnce olayı. Bugün de Memleket Partisi diye bir parti olmazdı. Ama maalesef partilerin içinde böyle genel başkana kafa tutanlar, e, Meral Akşener de öyle. Bahçeli'yi devirmeye kalktı. Tüzük kurultayı, müzik kurultayı. Sonra e, ama siyasi partilerde bunlar yaşat, yani yaşatmazlar böyle adamları. Boynuz kulağa geçemez. Onun üzerine parti kurdular. Bütün partiler öyle. Yani şu seçime giren otuz beş partinin dünyada otuz beş tane siyasi ideoloji yok ki. İşte komünizm var. Hadi bir sosyalisti olsun, bir sosyal demokratı olsun, bir dinci muhafazakar, bir merkez sağ olsun, bir milliyetçi bir parti olsun, aşırı milliyetçi olsun, liberal olsun. Ama bu kadar. Ya ama bunlara şimdi ben soruyorum. Yeniden Refah'la Saadet'in, Geleceğin, Devan'ın e, ayrı ayrı parti olacak kadar çok bir şey.
Ay, çok pardon. Teşekkür ederim.
Ayrı ayrı parti kuracak kadar programlarında fark mı var? Hayır.
Yok.
Hepsi temel aynı. E, ne var o zaman? Hepsi genel başkanla ters düşmüş. İşte e, Babacan'la şey e, Davutoğlu Erdoğan'la ters düşmüş. Yeniden Refah Saadet'le ters düşmüş. E, Zafer Partisi M H P ile ters düşmüş. İyi Parti M H P ile ters düşmüş. Memleket Partisi Kılıçdaroğlu'yla ters düşmüş. Ayrılmışlar, parti kurmuşlar. Ufak nüans farkları ve liderlik farkları, üslup farkları var. Koltuk sevdası, helal olsun kim yazdıysa.
<chuckles> Aynen, tam right on time oldu yani.
<laughs> Aynen öyle. Sayın Genel Başkan, Genel Başkan oldum ben. Ee, oyun kaç? Hani ben de o yollardan geçtiğim için biliyorum. Oyun kaç? sıfır nokta sıfır küsür. Ama Sayın Genel Başkanım ben ya. Şey, e, böyle bir ego savaşı da var. Onun için her ikisi de e, yani Türkiye'nin kaderini etkileyecek kararlar veriyorlar ama öfke ve hırsla verdiklerine inanıyorum. Öte yandan e, Memleket Partisi Muharrem İnce şeye de içerliyor. Ya altılı masaya davet etmedin beni diyor. Gittin siyah...
otuz beş, eee, işte seksen şey verdin onlara diyor.
Heh, ona geliyorum. Siyasal İslamcılara diyor otuz beş koltuk verdin. Hani ben <laughs> C H P'nin evladıyım. Gittik, görüştük. Hiç öyle e, onun için gitti işte hoş geldiniz güle güle diye uğurladı Kılıçdaroğlu'nu. E, dolayısıyla böyle olmaması gerekiyordu ama hataların sonucunu yine Türk milleti ödeyecek yerel seçimde.
Ya şu gibi bir gerçek, hani Muharrem İnce'nin welcome edilmediği bir gerçek anlaşılan orada. Ama Muharrem İnce'nin de bu, eee, şeyleri, diyalogları çok iyi kurmadığı anladığım kadarıyla bir gerçek gibi duruyor bir, bir yönüyle. Çünkü hani siz, eee, İstanbul kazanılması lazım diyorsunuz. Kimseden teklif gelmedi. Ben gittim bizzat görüştüm. İstanbul çok önemli diyorsunuz. Sonra arkasından çıkıp başka ayrı dünyaların insanlarıyız diyorsunuz. Bu sefer de Özgür Özel, Özgür Özel diyor ki, e, bir belediye verseydik aynı dünyanın insanı mı olacaktık diyor. Yani dönülmez yerlere de getiriyor sanki bir taraftan.
Öyle de ayrı dünyanın insanlarına Kılıçdaroğlu demin dediğimiz gibi kimleri meclise taşıdı? Sadullah Ergin'inden tutun işte e, Devalıları, Saadetleri, e, Gelecek'le Davutoğlu'cuları falan. Onlar apayrı ayrı dünyanın değil, ayrı gezegenlerin, ayrı evrenin insanları olmalarına rağmen bu tavizler onlara verildi. Bir şey daha var. Bir şey daha var. Şimdi aday çıkar, şu pazarlığa girmelerini ben makul karşılıyorum. Ee, küçük partilerin Bahar Hanım hayatta kalmaları çok zor. Hele hele bir evrensel ideolojinin temsilcisi değilseniz, tamamen kişisel e, ego farklılıklarından, kavgalarından dolayı bir parti, onun için Türkiye parti mezarlığıdır. Ee, yani Yaşar Nuri hatırlayın Baykal'la ters düşmüştü, parti kurmuştu. Ee, evet, Abdüllatif Şener Erdoğan'dan ayrıldı, parti kurdu.
Rahmet.
Adını bile hatırlamazsınız. Daha ben size Murat Karayalçın parti kurmuş.
Tabii.
Saadettin Tantan Yurt Partisi'ni kurmuş. Ama bunlar canım cicim Türkiye partileri. İşte bir süre ayakta kalabiliyorlar. Ondan sonra çöplükte, tarihin çöplüğünde yerlerini alıyorlar. Şimdi Memleket Partisi'nin akıbeti de olabilir, İyi Parti'nin akıbeti de olabilir. Çünkü ben size bir rakam vereceğim şimdi. Se- mesela Memleket Partisi'ni seçime sokabilmek için yasanın gerektirdiği asgari teşkilatlanma için ayda yaklaşık on milyon lira para bulmanız lazım. Hazine yardımı da almıyorsunuz.
Tabii.
Size kim verecek ayda on bin, senede yüz yirmi milyon lira? Bugünkü rakamla dört milyon dolar. Size kim verecek bu parayı? Şimdi yerel seçimde de sıfır çekerseniz ne olacak? sıfır nokta sıfır çekip hiçbir belediyeyi kazanamazsanız dört sene o partiyi ayakta tutup iki bin yirmi sekize kadar nasıl taşıyacaksınız? Bence Muharrem İnce hazırdı. Bu gerçekleri gördüğü için C H P ile birleşmeye de hazırdı. Ama dediğim gibi C H P'nin içinde Özgür Özel'e Kemal Kılıçdaroğlu mu dedi adaylık vermeyin diye, Özgür Özel ve kadrosunun kendi kararı mıdır onu bilmiyorum. Aynı şey İYİ Parti'nin başına gelebilir. İYİ Parti seçimden sonra eğer hayatta kalabilirse e, ne olacak? Büyük Birlik ayarında bir parti olacak. İşte milliyetçi, aşırı milliyetçi, muhafazakar bir parti. Ayakta kalabilir. Nereden geliyor bu para? Bakın <laughs> yani ayda on milyon lira bağış nasıl toplanır ya? Yüzde sıfır nokta sıfır çekmiş bir partiye kim para verir?
Çok ciddi bir para yani.
Evet. Bir de bu, bu, bakın bu asgari için.
Eğer şey yapsanız, bütün e, Türkiye'nin her il ve ilçesinde teşkilat kuracak olsanız e, iki yüz elli milyon dolar para lazım. Şey, lira lazım.
Hımm.
İki, bütün illerde ve onların ilçelerinde teşkilat için senede yaklaşık iki yüz elli milyon lira para lazım. Bunu nereden bulacaksınız e, marjinal bir parti olarak? Kim kim para verecek? Kim destek olacak? Bunları da düşündükleri için işte ne lazım? Bana bir başarı hikayesi lazım. E bunu oyla yapamayacağım. Ne yapayım? Gideyim C H P ile. Madem bıçak sırtına gidecek seçimler e, de benim de işte yüzde yarım oyum belki fark ettirir. Ben de bir şey koparabilir miyim? E, bir ilçe bile kazansam işte partiyi motive ederim. Burası bak bizim örnek e, ilçemiz olacak. İşte burada belediyeciliği gösterip halka partiyi tanıtacağız niyetiyle böyle taleplerde bulunuyorlar. Alamayınca da kafaları bozuluyor. O zaman da kuyruğu dik tutmak için hadi bakalım biz de aday çıkarıyoruz oluyor.
Evet. Peki, yani, bu a aday çıkarma stratejisi aynı zamanda şey buluyor musunuz? Yani bir, eee, hani, muhalefete muhalefet eden farklı bir, ne bileyim, hani, suçlamalara da maruz kalan bir yerde buluyor musunuz?
Yani tabii e, o, o suçlamaya maruz kalıyorlar ama demin dediğim gibi siz de bir küçük bir siyasi partinin içinde olsanız siz de kendi açınızdan haklısınız. Millet bunu anlamıyor. Ama biz bugünlere nasıl geldik hatırlayın. Ee, aman e, oylar bölünmesin. Oldu canım. Oylar bölünmesin diye milleti götürdüler iki bin on dörtte Kemal Kılıçdaroğlu, Ekmeleddin İhsanoğlu diye bir adama zorla oy verdirttiler. Aman şeriat geliyor. Aman laiklik elden gidiyor. Aman oylar bölünmesin. O parti zaten baraj altında, ona oy verme, bana ver.
Aman bu son seçim falan.
Evet, bu en hayati seçim artık işte son virajdayız falan filan. Bu hikayelerle seçmenin yani ki alamayacakları oyu alıyorlar.
Yıldırdılar.
E şimdi de millet gerçeği görüyor.
Evet.
Biz bile tartışıyoruz hap kadar partide e, sırf şeylik olsun diye, parazitlik olsun diye İstanbul'da bir bağımsız liberal aday çıkaralım mı?
İnsan <laughs> Hocam siz çıkarsanız oy veririm.
<laughs> Sağ olun ama aklım peynir ekmekle yemedim.
Niye?
Yok yok, ben dersimi aldım.
Peki. Ya, ç peki muhalefetin bu kadar tartışmayı eski küskün C H P'liler, işte, yeni bilmem neler falan, muhalefetin bu kadar tartışmalar ışığında, hani, eee, kendi içindeki daha doğrusu o ayrılıkçı görüş manzarası varken İstanbul'u alabilme şansı var mı yoksa iktidar daha mı avantajlı gelecek?
Tabii iktidarın avantajları var, C H P'nin avantajları var. Yani önümüzdeki bir ay içinde biraz Ekrem İmamoğlu'nun performansı, ondan sonra Erdoğan bu işi sadece kuruma bırakırsa, ki bırakmaz, kaybedebilir. İstanbul'u kaybetmek istemeyen bir Erdoğan var kesinlikle. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimi kadar önem verdiği bir yer İstanbul ve kazanmak için her şeyi ama her şeyi yapmaya hazır bir Erdoğan var. Ve inanılmaz da kaynakları var elinde. Bunlar avantajları ama dezavantajları var. İmamoğlu bir marka oldu mu? Oldu.
Evet.
Ee, dolayısıyla bir de şu konu var. Hani Erdoğan sahaya inerse sadece İstanbul üzerinden değil, genel Türkiye politikaları üzerine çekmeye çalışırsa kampanyayı, bir genel seçim havasına sokarsa o zaman Erdoğan'ın işi zorlaşacak. Ama sokmazsa da seçimi kazanamayacak. Ama sokarsa, yani şöyle diyeyim, e, genel
Erdoğan'a oy veriyormuşuz gibi adeta.
Ha, bravo, bravo. Erdoğan'a oy verme. Niye vermem? Ulan bu hayat pahalılığında Erdoğan'a oy verilir mi? Mayıs'ta bizi aldattı Mayıs'a kadar. Her şey iyi olacak, enflasyon tek hane falan. Geldiğimiz duruma bak. Ee, yani veya yerel sorun, kira sorunu, e, e, bu emeklilerin sorunları, yani genel politikalara çekerse, e, Erdoğan sahaya inerse kurum için, o zaman Özgür Özel'in de sahaya inmesi lazım.
Tabii. Emeklilik sorunu.
Bu Özgür Özel'in performansı nasıl olur?
Tabii.
Şimdiye kadar performansı hayal kırıklığı. Çok pasif bir muhalefet yapmaya devam ediyor. Yani içerideki bu adaylık işlerinden dolayı esas seçim döneminde kampanya konusu olacak mevzuları mevzulara sahip çıkmıyor. İşte şey, kura çekimini gördünüz. Ne döndüğünü. Ben tek kelime duymadım Özgür Özel'den, C H P yönetiminden.
Ama şöyle bir durum var orada. Basına yansıdığı gibi her, e, seçimde değil, sadece iki bin on sekizde, e, ve bu sene sadece birinci olmuş AK Parti şeyde, pusulada.
Doğru. Ben de ona baktım. iki bin on sekizde birinci. Şeyde iki bin on dörtte Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan birinci. on dört Mayıs'ta Erdoğan birinci. yirmi sekiz Mayıs'ta Erdoğan birinci. Cumhurbaşkanlığı her iki pusulada da ben onların görüntülerini paylaştım. Bir de şey, şimdiki seçimde ve yani orada makul zekada bir insan orada bir şey döndüğünü görür. Adam kapatıyor, öbürü elini saklayarak geliyor falan. Ve sonunda yine A K P en solda birinci parti olarak geliyor. Yani o detay olabilir ama yani millet de e, C H P bunlara niye sessiz kalıyor? Esas o. Bu adamları tanıdık. Her yolu deneyecekler. Arkalarında Y S K da var. Bu da belli.
Ee, ama muhalefetin sessiz kalması beni hala şaşırtıyor. Yani Kılıçdaroğlu ile ilgili ne eleştiriler getiriyorsak şimdiye kadar Özgür Özel'le de ona da aynı eleştirileri yöneltmek zorundayız. Mitingi iptal etmesi Ankara'da.
Maalesef ya.
Ya, ya.
Hakikaten.